Adana'nın Seyhan ilçesinde uygulama yapan polis ekipleri şüphelendikleri bir araca dur ihtarında bulundu. Araç sürücüsü daha da hızlanıp kaçmaya başlayınca bunun üzerine polisle zanlı arasında kovalamaca başladı. Yunus ekiplerinin de katıldığı kovalamaca sırasında otomobilden 2 çuval atıldı. Çuvallardan esrar çıkması üzerine olay yerine özel harekat ekipleri ve helikopter de sevk edildi. Şüpheli şahıs bir süre sonra ara sokakta otomobilini terk ederek kaçtı. Otomobilin bırakıldığı sokağın giriş ve çıkışları polis tarafından kapatıldı. Helikopter de havadan takibe başladı. Polis sokaktaki evleri tek tek aradı. Zanlı 3 katlı bir evin damında halının altına saklanmış halde bulundu ve gözaltına alındı. Polis otomobilde yaptığı incelemede 85 kilogram esrar maddesi ele geçirdi.